Arkadaşlar bugün size oyun oynayacağız. Oyuncaklarımızı göstereceğiz değil mi Tuğra?
Evet.
Bütün oyuncaklarımızı çıkaracağız. Bugün araba oynayacağız.
Polis.
Bu ne babacığım? Ne arabası bu?
Polis.
Bu polis arabasıymış arkadaşlar.
Polis arabası.
Bu ne babacığım?
O otobüs.
Bu otobüsmüş arkadaşlar.
Otobüs.
Otobüs. Başka diğer ambulans nerede?
Otobüs.
Ambulansı da göster.
Bu.
Bu mavi araba. Arkadaşlar görüyor musunuz? Uuu. Şey nerede babacığım? Aa, o ne? Küçük itfaiye mi?
İtfaiye.
İtfaiye. Başka ambulans nerede? Aa, küçük. Bakın arkadaşlar. Dinoco arabası var burada değil mi Tuğra? Dinoco arabası. Gördünüz mü arkadaşlar? Sarı. Bakın bu da küçük itfaiye arkadaşlar. Değil mi Tuğra?
Ha, değil mi?
Evet. Evet babacığım. Arkadaşlar bakın Tuğra'nın elindeki o ne babacığım? Ne arabası o?
E. K.
Mavi araba mı?
Mamile.
Evet arkadaşlar. Vuu, bakın mavi araba bu da. Oo, ambulans getirmiş Tuğra. Babacığım bu ambulans mı?
Ambulans.
Bakın arkadaşlar ambulans burada. Bu da polis tırı değil mi babacığım? Evet arkadaşlar bütün arabaları buraya koyalım.
Düdüt.
Evet arkadaşlar burada bir tane daha araba var bakın. Ve sonra bir tane de Mini Cooper'ımız var burada. Değil mi Tuğra? Aa, bir tane daha araba geldi Tuğra. O ne arabası oğlum? Bu ne babacığım?
O otobüs.
Otobüs mü babacığım? Evet.
Polis arabası.
Oo, bir tane daha polis arabası gelmiş arkadaşlar. Bakın. Polis arabasına bakın. Bugün bütün arabalarımızı çıkardık değil mi arkadaşlar?
Evet.
Tuğra en sevdiğin araba burada hangisi oğlum? Hadi onu arkadaşlarına göster.
Bak.
Tuğra'nın en sevdiği araba bu arkadaşlar. Benim en sevdiğim araba hangisi göstereyim mi? Hayır o değil. O mavi değil. O değil. Ben göstereyim mi en sevdiğim arabayı? Babacığım. O da değil. O otobüs de değil. O da değil. Göstereyim mi babacığım? Bak onu da, evet onu da seviyorum. Bakın arkadaşlar bunda müzik var. Bu aracı burada. Bakın müzikli arkadaşlar. Ama o da değil. Göstereyim mi en sevdiğim arabayı?
Ver şimdi.
Bakın küçük Mini Cooper var arkadaşlar.
Bak arkadaşlar.
Evet. Tuğra'nın arabası var.
Bak.
Evet. Otobüs. Turuncu otobüs. Ambulans. Tuğra'nın ambulans arkadaşlar. Dino. Sarı küçük Dino araba arkadaşlar onda. Sen çok mu seviyorsun oğlum sarı küçük Dino arabayı? Çok hızlı değil mi o? O da hızlı gidiyor değil mi babacığım? Mavi araba arkadaşlar. Onun tekerleri büyük. Evet. Vos vos var rengarenk. Küçük itfaiye var arkadaşlar. Oo, polis tırı var. Onun kapıları açılıyor mu Tuğra? Arkadaşlarına göster kapılarının nasıl açıldığını. Göster.
Bak.
Şöyle şöyle göster. Öyle gözükmüyor. Dur şöyle yapalım. Göstereyim, gösterelim babacığım. Şöyle aç da göster babacığım. Arkadaşlar bakın kapılar açıldı bunun da. Kapılar açılıyor bunun.
Polisçi.
Polis arabası arkadaşlar.
Polis arabası.
Polis arabası var orada bir de. Bir taksi arkada mı kalmış Tuğra? Arkada taksi mi kalmış? Arkada taksi var, onu da gösterelim mi arkadaşlarına? Arkadaşlar bakın o da robot taksi. Benim en sevdiğim araba burada. Benim en sevdiğim araba burada. Bu arkadaşlar ambulans. Ben ambulans çok seviyorum. Tuğra da çok seviyor ambulansı değil mi Tuğra?
Arkadaşlar bugün bunu.
Evet, bugün bunu gösteriyor arkadaşlar Tuğra size.
Hadi oynayalım.
Tamam oynayalım babacığım. Vun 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 vun.
Bunu kapat onu.
Tamam babacığım, kapatıyorum. Arkadaşlarına bir şey demek ister misin?
Ne diyeceğim?
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bak.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kanalıma abone olun de.
Kabinini ayarlamadım.
Abone olun.
Abone olun.
Beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye bye.